Hı? Karıştır karıştır. Hı, hepsini dök. Hmm. Uyarı: Değerli takipçilerim, bu videoda izleyeceğiniz üzere her adımı doğru yapmamıza rağmen kek kabarmıyor. Fırın bozuk sanıyordum ama deneyler sonucu fırın değil kabartma tozu sıkıntılıymış. Keki siz denerseniz kabaracaktır. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun diyor ve iyi seyirler diliyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte Mina'yla,
아빠한테 좋아하는 이거 만들어야겠다.
evet, Mina'nın babası için portakallı kek yapıyoruz. Çak bir beşlik.
킹이 탕!
Kan çak.
탕!
Evet, üç tane yumurtayı Mina kabımıza kırıyor birer birer. Kır. Yavaşça, yavaş yavaş. Hı, 여기다 넣어. Yık yık yık. Evet, aferin sana.
엄마,
Evet, ikinci yumurta.
안 돼요.
할 수 있어. 한 번 더. 예쁘게. 응? 그렇지, 그렇지. 이거 하면은 여기 손 놓잖아. 시룩. 미나가 넣어. 잡아. 응?
됐다.
됐다.
응? 응? 깨졌다.
Evet. Evet, evet. Ay. <laughs>
히. 엄마,
Evet, yumurtalarımızı bir yandan karıştırıyoruz ama içine biraz da şeker eklememiz gerekiyor.
아빠가 좋아하겠어?
Hmm.
엄마 꼭 케이크 만들어요.
Evet. İçine şeker koyacağız şimdi. Onu içine koy. Hı. Şimdi de şeker. Bir kase şeker dök hepsini. 그렇지. Şimdi karıştır. Karıştır, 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 karıştır.
엄마, 엄마 많이 떠도 너무 힘들어요. 됐다.
Daha çok karıştır. Çok çok yapman lazım. Çok çok.
아빠가 좋아하겠어.
Evet. Karıştır, karıştır, karıştır.
된 거예요.
Evet. Şimdi içine süt koyacağız.
그러니까 우유 우유.
Bekle. Bekle, bekle. Evet, koyabilirsin. Süt. Tamam.
됐다.
Şimdi yağ koyacağız.
응.
Yarım bardak yağımız var. Wow. Şimdi biraz da portakal suyu. Dök dök dök. Hepsini dök anneciğim. Hı?
이게 뭐야?
<laughs> 떨어졌어. Karıştır, karıştır, karıştır.
엄마 더 세게 할 거예요.
Hmm. Çok çok karıştır. Aferin sana, aferin sana. Çok başarılısın.
빙글빙글 빙글이야.
Evet. Çok çok karıştır, çok çok.
엄마 힘들어요. 엄마 미나 너무 빨리 했어요.
Wow, çok güzel oldu. Şimdi, şimdi portakal kabuğu koyacağız içine. Birazcık bekle. Elinle, elinle. Sonuru he. Ha? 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 Tamam.
됐다.
Şimdi bununla bir tur daha karıştırıyoruz.
이거 맛있겠어요. 엄마가 조, 아빠가 좋아하겠어.
Hı. Hı. Karıştır, karıştır.
이게 힘들어졌어.
Karıştır, karıştır. Birazcık daha karıştır. Ay çok tatlı oldu. Bak köpüklerine. Çok güzel değil mi? Yok, ilk önce bu kabartma tozu. Kameraya göster kabartma tozunu. Buraya göster. Hayır hayır, göster göster. Kabartma tozu koyacağız.
뭐예요?
Şimdi bununla bir kaşık koyuyoruz, tamam mı?
미나 할 거야.
Hı. Tut bunu. Kaşığımızı tuttuk. Azıcık koyacağız. Heh, bu kadar. Bitti. Şimdi bir de vanilya koyacağız.
봤냐?
Evet, vanilya. Vanilyamız da bu.
내가 뜯을 거야.
Hı hı. Bak vanilya nasıl açılır biliyor musun?
난 뜯을.
Böyle böyle sallıyorsun. Sonra bu kenardan yırtıyoruz.
내가 낼 거야.
Hı. Şimdi dök hadi içine. Hepsini dök. Hı. Dök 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 dök.
됐다. 이제 됐어.
Dök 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 dök. <laughs> Kaldırıp atmasaydın iyi. Bir tur daha karıştırıyoruz.
이제 엄마, 이제 엄마 이제 너무 힘들어요.
Karıştır karıştır. Aa, yoruldun mu?
네.
Evet.
엄마 이거 해요.
O da sonra koyacağız. Yoruldun mu sen?
네, 이제 다 됐어.
Şimdi bir kaşık da tarçın.
내가 할 건데.
Evet, dök.
슝.
Evet, başardık.
초코다, 초코.
Şimdi karıştır.
엄마 저 빨리 하고 싶어요.
Hı hı.
됐다, 됐다, 됐다.
Karıştır, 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 karıştır. Aferin sana. Çok yeteneklisin.
아빠가 좋아하겠다. 엄마 오븐에 구워야 돼요?
Hı hı. Durabilirsin şimdi. Şimdi unumuz var.
응, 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 응.
Un, un. Hı, un, un.
이거, 이게 운이에요.
Sen şimdi karıştır bunu, ben dökeceğim bunu, tamam mı? Karıştır hadi.
칼도 칼도.
Hı hı, karıştır. Evet, karıştır anneciğim. Karıştır, karıştır. Çok dökersek olmaz. Az dökeceğiz unu. Bayağı harika oluyor.
칼도 칼도.
Ay ay ay, aferin sana. Ay ay ay. Birazcık daha una ihtiyacımız var.
됐다.
Birazcık daha. Karıştır bakalım. Yapabilirsin. Harikasın. Harikasın. Ay ay ay.
됐다. 됐다.
Çok çok karıştır.
됐다.
Çok çok karıştır.
내가.
Çok çok karıştır. Yoruldun mu yine?
네.
Tamam.
Bak bakalım tadına. Nasıl? Beğendin mi?
응. 어분아 이제 너야.
맛 한 번 더 봐봐. Hmm. Ay ay ay. Yavaş yavaş yavaş. Hepsini yedin. <laughs> Hepsini yedin. Şimdi bu kabımızın içine yağ süreceğiz. Al sür bunu, böyle böyle sür.
내가 할 거야.
Sür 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 sür. Hı, her yerine, her yerine.
이제 됐어요.
Böyle kabımızı, borcamımızı güzelce yağladık. Değil mi anneciğim?
여기 이거 이거 넣어요.
Evet. Evet, onu bunun içine koyacağız ama birazcık bekliyoruz. Şimdi hazırsan birlikte tutalım. bir, iki, üç. Döküyoruz.
비미미미미미미미미.
Kekimizi, bütün karışımı bunun içine döktük.
음, 아부는
Evet, kekimiz hazır. Şimdi fırına koyacağız.
케이크다 케이크. 엄마, 엄마 오 해도 돼요?
Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Tam güzel kabarmadı bu arada. Benim fırınımda bir problem var ve kekler kabarmıyor. Poğaçaların içi pişmiyor. Yani o kadar uzun pişirdim ki bunu bir buçuk iki saat boyunca pişti. Ama işte fırın durduğu anda bu şekilde sönüyor ve içi hamur kalıyor. E, maksat mükemmel kek tarifi değildi. Mina'nın el becerisi gelişsin de. O yüzden de böyle bir kek tarifi denedik. Biz yine de yeriz bunu. Yani siz canınızı sıkmayın. Yine de yeriz. Şimdi biraz soğusun. Akşam yemeğinden sonra herkes birer dilim yesin. Evet, Mina çadırının içinde keklerini yiyor. <laughs> Kekini ye, kekini. Kek mogo kek.
네네야, 여보보지.